Tebrik ederim Ahmet.
Teşekkür ederim.
Seni de tebrik ederim Ayla.
Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim Yasemin. Bu mutlu günümüzde bizimle olmanıza çok sevindik. Hiçbir arkadaşımızı atlamamaya çok dikkat ettim. Bilhassa Ada grubunu. Onların hayatımızda çok özel bir yeri var.
Öyle.
Madem başladık ben de şimdiden tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederiz Necdet.
Tebrikler.
Teşekkürler.
O zaman
Ablamın gelmesine inanamıyorum.
Ben de.
Ayla abla davetiye getirip bıraktığında da inanamamıştım. Ama ablam gitmez bu nişana diye düşünmüştüm.
Ayla abla davetiye mi bıraktı?
Evet. Anneme getirmişti. Bir tane de ablama verdi. Ve gelmesi için ısrar etti.
Davetiye vermekle ne demek istiyor sence?
Bilmem.
Ve gelmesi için ısrar ederek. İnsan kendine nasıl bu kadar güvenir? Neden? Ben sana söyleyeyim mi sebebini? Çünkü artık o benim diyor. Nişana da gelmenin artık hiçbir önemi yok. Sen de bundan böyle hayatımızdaki herhangi bir arkadaşsın.
Evet.
Selma, her şey yolunda. Baksana hiç problem yok.
Bir an hayal görüyorum zannettim Şevket. Hala inanamıyorum. Bu ne rahatlık. Biz mi çağın gerisinde kaldık?
Davet edilmiş olmalı. Başka türlü gelmezdi.
Kim davet etti acaba? Ahmet olamaz. Bu mümkün değil.
Ayla.
Ayla niçin davet etsin canım? Bilmiyor mu olup bitenleri?
Biliyor mu?
Bilmiyor olabilir. Hadi o nezaket gösterdi, davet etti. Yasemin nasıl gelir? Böyle bir şeyi nasıl yapar?
Ben birazdan geliyorum.
geleyim mi ben de?
Ahmet Bey, telgrafınız varmış, imza atmanız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
5 dakika müsaadenizi rica edeceğim.
Allah tamamını erdirsin. Amin.
Teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum efendim.
Seni burada gördüğüme inanamıyorum. Neden geldin Yasemin? Neden?
Çünkü müstakbel nişanlın tarafından ısrarla davet edildim. Eğer bu garip değilse gelmem de garip karşılanmamalı, değil mi?
Kendime bir yol çizmemi istemiştin. Unuttun mu? Ben de bunu yapmaya çalışıyorum.
Tavsiyemi bu kadar çabuk yerine getirdiğin için teşekkür ederim. Ben de bunu kabul etmeye çalışıyorum. Nişanınıza gelme sebeplerimden biri de bu. Diğeri ise başladığımız noktaya dönme arzusu. En başa. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Hiçbir şey yaşanmamış gibi. O yaza dönmek ve her şeye yeniden başlamak.
Yasemin...
Abla, tören başlıyormuş. Ahmet abi seni bekliyorlar.
Teşekkür ederim Işık. Görüşürüz.
Hadi gel girelim.
Müsaadenizle. Müsaadenizle. Pardon.
Artık başlayalım değil mi?
Telgraf gelmiş.
Hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu mutlu günümüzde davetimizi kabul edip geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bizim için çok mühim, çok heyecanlı bir günü sizlerle paylaştığımız için çok mutluyuz. Aramızda öyle insanlar var ki yıllardır biz onları görmemiştik. Neyse ben fazla konuşmayı beceremem. Ahmet, Ayla yanıma gelin. Şimdi sizlerin huzurunda bu iki genç insanın birbirlerine verdikleri izdivaç sözünün ilk adımını atıyoruz. Bu vazife bana verilmişti ama istiyorum ki yüzükleri birbirinize siz kendiniz takın. Ne yapmam lazım?
Kurdeleyi keseceksin. Hadi git.
Çok heyecanlandı galiba.
Helal şey.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Geldiğini biliyorum.
Sağ ol.
Dilerim hep mutlu oluruz.
Sağ ol.
Canım tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim anneciğim.
Oğlum. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Hem de nasıl?
Canım.
Tebrik ederim abi.
Sağ ol.
Al ablacığım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Keşke sen de gitseydin nişana ablacığım. Biraz değişiklik olurdu.
Boşanmanın arifesinde nişan daveti. Kalabalık.
Yok mu bu işin dönüşü ablacığım?
Artık yok, sen de biliyorsun. Aman boş ver şimdi bu mevzuları. Salim nasıl, sen ondan bahset bakayım bana. Fabrikadan eve birlikte gelirdik. Artık yüzünü gören cennetlik. Ne oluyor bakayım?
Hiç. Ne olacak abla? Bir çay bahçesine gidip oturuyoruz. Sonra beni eve getiriyor işte.
Mutlu musun peki?
Çok.
Ne güzel. Bugünlerin kıymetini bile Emine.
Yakında evlenmek de ister şimdi bu Salim.
Yok ablacığım daha öyle bir şey.
Ama olacak belli. Neyse, vakti gelmişti zaten. Seni kendi ellerimle gelin edeceğim.
Ben senden nasıl ayrılırım abla?
Ayrılırsın ayrılırsın. Hem ağlarsın hem gidersin. Ama ne olursa olsun hep bu evin kızı olarak kalacaksın.
Ne olursa olsun ben de seni hiç yalnız bırakmayacağım ablacığım.
Bak ağlamak yok ha.
İyi akşamlar Ahmet. Bizi getirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hadi gir içeri, sen de yorgunsun.
Yorgun değil. Çok mutluyum. Tek hissettiğim bu.
Beyşehir'den de telgraf gelmiş, gördün mü?
Gördüm. Çok sevinmişler.
Hadi üşüyeceksin burada, içeri gir artık.
Sensiz olmam, bezdim artık dünyadan. Yalvarıyorum sana, çık git rüyamdan. Belki kurtulurum bu korkunç hülyadan. Hayat mı, aşk mı bu? Sevmedin asla, anlıyorum bunu ben. Hala etmiyorum şikayet, bak senden.
Fakat bilmek hakkımdır sebebi neden? Kaçtın söyle benden. Hiç bilmiyorum neden kaçtın söyle, hiç bilmiyorum. Solmuş resmin elimde, bakmaya doymuyorum. İnanma sakın ağlıyor derlerse, ağlamıyorum artık bak her nedense. Belki sevdiğim bir gün bana dönerse ağlarım sevinçten.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.